Böyle uzaktan falan çekiliyor.
Allah kimseye evladını mezara koyma nasip etmez.
Evlat acısı vermesi çok zor bir durum.
Daha da kabullenemiyoruz. Hani daha da ben hani
Üç çocuğunuz var.
rüya görüyorum. Olay hani ilk başta bana telefon geldi. Oğlumun kız arkadaşının annesine geldi. O bana söyledi. O da bana telefon açtı. Buradan ben büyük oğlumla oraya gittik. 20 dakika buradan uzaklıkta zaten. Oraya vardığımda polisler hepsi duruyordu. Girmek istedim oraya. Dediler yok. Dedim benim oğlum içeride yaralanmış. Hani görmek istiyorum. Dediler yok, giremezsin. Nüfus cüzdanımı çıkardım, gösterdim. Dedim babasıyım. Hani normal bana göstermeniz lazım. Dedi yok. Dediler bana giremezsin. Ondan sonra oradaki gençlerden duydu. Onlar dedi küçük oğlum da oradaydı. Küçük oğluma dediler kelepçe vurmuşlar. Sanki olayı o yapmış gibi. Hani 17 yaşında.
Kaç yaşındaydı küçük oğlum?
17 yaşında abisiyle gitmişlerdi oraya. Onu kelepçe vurdular. Bu sefer dedim küçük oğlumu bırakın. Hani bir olaya odaklanmak için dedim yeter ki küçük oğlumu bırakın. Sonra hani yaralı oğlumun yanına şey yapayım diye. Onu da salmadılar. Sonra bir arkadaşın şeyiyle yardımcı oldu. Ondan sonra saldılar. Ondan sonra dedim bu sefer saatlerce polislere sordum. Oğlum nerede, hangi hastanede söylemediler bana. Halbuki ben oraya vardığımda benim oğlum da hastane arabasının içinde yaşıyormuş. Ambulans oradaymış, varmış ama çok ilerideymiş. Sebebi arkadaşları hani yaralımız var gelin diye gitmişler ambulansın yanına. Ambulanstakiler hani arkadaşları çantalarını alıp hani beraber yardım edelim diye tehdit sanıyor. Arabaya giriyor, arabaya kilitliyor kendini. Gençlerin yaklaşımı hani dövmek veyahut da kavga etmek için de çanta taşı yardım görebilirsin.
Yardım bir an önce hızlandırmak amacıyla yaptılar.
Hani bu her insan görebilir. Yardım ediyor mu etmiyor mu? Hani veya tehdit ediyor mu etmiyor mu? Ama o arabanın içine giriyor, kendini kilitliyor. 40 dakika sonra geliyorlar benim oğlum. Çok geç. Tabii ki daha başka bir canlar yanmasın. Gençlerimiz oraya gidiyordu, eğleniyordu. Hani bunu oranın belediye başkanı da istiyor. Duyduğuma göre hani kendim konuşmadım ama istiyor kapatılmasını. Orada oturan halk da istiyor. Veya gitmişler zaten bir hafta sonra açılış yapılmış. Oraya anneler gitmiş.
Çiçek koymuşlar, demişler hangi nasıl açabiliyorsunuz? Burada bir insan öldü.
Traurig.
Ich möchte sagen, dass es Gerechtigkeit geben muss, dass die Ambulanz helfen müsste, hätte helfen müssen. Vielleicht hätte er nicht sterben müssen, dass die Leute nicht geschult waren, dass keiner geholfen hat. Die Polizei hat mich als Schwerverbrecher, wie ein Schwerverbrecher behandelt. Ich wollte nur zu meinen Kindern. Mein kleiner Sohn war auch da. Er war minderjährig. Sie haben ihn festgehalten. Sie haben ihm seine Klamotten ausgezogen. Er stand in der Kälte und hat gezittert mit Handschellen, weil er zu seinem Bruder wollte. Es muss Gerechtigkeit sein. Dieser Fun-Parc muss schließen. Dieser Ambulanzwagen muss zur Rechenschaft gezogen werden. Ich weiß, es bringt meinen Sohn nicht zurück, aber ich kämpfe bis zum Letzten.
Ben sonuna kadar gitmek istiyorum bu olayı.
Mhm.
Die Mädchen alle sagen, er war nicht auf Stress aus. Er wollte einfach nur ein bisschen feiern, ein bisschen tanzen. Warum hat man ihm nicht geholfen? Wenn die Ambulanz schneller gekommen wäre, vielleicht hätten sie noch helfen können. Warum nicht? Warum?
İçeride belki de doktor da vardı. Veyahut da böyle ilk yardımdan anlayan birisi de vardı. Kapıları kapatmışlar.
Die Ambulanz wäre wunderbar durchgekommen.
Ya.
Es waren keine Menschen. Sie haben ja die Tür zugemacht.
Hani kapılar kapanınca
Warum, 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 warum?
Mhm.
Das ist Haramgeld, was sie uns anbieten. Alkoholgeld. Will ich nicht. Will, dass diese...
bir hafta sonra bize bir de şey veriyorlar. Teklif veriyorlar açıp oranın hani gelirini bize vermek istiyorlar. Biz ne yapalım geri? Bize gelir lazım değil.
Sie bieten uns Geld an.
Çocuğun gelir ne yapacak?
Çocuğum gitmiş. Benim canım yanıyor. Benim canım ölmüş. Ya ben parayı ne yapayım?
Keine Kontrollen. Ich habe die Videos selber noch nicht gesehen, weil es soll so ein Teil geben.
Bakamıyoruz. Hani biz çok 80'in üzerinde video var ya.
Ja.
Es soll so groß gewesen. Wie kann jemand damit reinkommen? Warum wurde nicht kontrolliert? Wie kann das passieren? Sie können nicht nur Geld sehen. Mein Sohn musste mit seinem Leben bezahlen. Er war 21, 21. Ich wünsche keine Eltern, keine Mutter, dass es sowas erleben muss. Deswegen muss diese Diskothek zugemacht werden. Es muss geschlossen werden. An jedem, auf dem Dom, bei jeder Party sind geschulte Securities. Warum nicht in so einem Riesenladen?
En küçük Flohmarkt'ta bile normal
Überall.
Security war ganz wenig, ne? Das vier Leute haben sie gesagt.
Ich glaube, 4 waren.
Mhm.
Für 2000 Leute und dann noch nicht mal geschult. Kein geschultes Personal.
ilk yardım yapan bir tane biraz belki de yardım etmek isteyen vardı ama dışarı çıkamadı.
Ja.
Geliri görmüşler bence. Zaten diyor oranın eski bir çalışan Öyle dedi hani normal. Hani sormuş, hani ben ilk yardım yapmam lazım mı veyahut da anlamam lazım mı? Demişler hiçbir şey gerekmiyor. Yeter ki sen kapıda dur.
Geri çekilin biraz sakatlık çıkar.
Peki
Bir insanın canı bu kadar ucuz mu yani?
Mein kleiner Sohn, sein Bruder, wurde in einer Zeitung hingestellt mit Foto, mit Handschellen, als wenn er der Schwerverbrecher ist.
Dün
Nein, er wollte nur zu seinem Bruder.
belki de katil içerideydi.
Er wollte zu seinem Bruder.
gelsin ya.
Katil içerideydi.
Ja. Aber wird jetzt selber als Schwerverbrecher hingestellt, mit Handschellen, in der Zeitung, mit Foto.
Madem kapıları kapattınız, o zaman sırayla herkesi dışarı çıkarıp tespit edebilirlerdi.
Yani açıklama yapılmadı ama
Resmi açıklama yok. Hani polisin dediği hani sieht gut aus. Hani iyi gözüküyor. Hani bu.
evet. Davacı olacaksınız.
Olduk.
Oldunuz.
Olduk.
Avukata bildirdiniz.
Evet.
Hı hı.
Ama bana göre hani Almanya medyasına göre böyle üstü kapatılmak istiyor gibi geliyor bana. Amacımız o.
Evet.
Hani bana göre Alman medyası veyahut Alman şey onu istiyorlar bence yani normal. Şimdi bir de hastane arabası olduğu için devlet malı oluyor.
Tabii.
Hani bu katil yakalansın, daha böyle bir şeyler yaşanmasın. Benim oğlum Alman nüfusunda olabilir ama kendisini Türk görüyordu. Hani benim oğlum Türktü. Hani normal öylelerdi. Arkadaşları her şeyi oydu. Hani olamaz. Hani normal.
Hı hı.
Yeter ki Türkiye benim arkamda olsun. Hani Türk konsolos olur, devleti olur, Türkiye Cumhuriyeti olur. Hiç arka istiyorum hani normal. Yoksa bana göre bu kapatılmak istiyor. Hani bunu da istemiyorum hani.
Olayın üzeri örtülmesin değil mi?
Herkes cezası alsın yani.